Herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta çarşamba günü Amerika Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Beklentiler ağırlıklı olarak 25 baz puanlık bir indirim yönündeyken nihai karar 50 baz puanlık bir indirim oldu. Bu adımla Fed 4 yılın ardından yeniden gevşeme döngüsüne girdi. Faiz indiriminin ardından küresel piyasalarda ve kripto para piyasalarında önemli yükselişler gözlemlendi. Ve bu gelişmeyle birlikte piyasalarda uzun vadeli bir yükseliş trendinin kapılarının aralandığını söylemek mümkün. Bu haberin hemen ardından MicroStrategy 7.420 adet daha Bitcoin satın aldığını duyurdu. Son alımla birlikte şirketin toplam Bitcoin varlığı 252.000 adete ulaştı. Bu yatırımlar için toplamda 9,9 milyar dolar harcarken ortalama Bitcoin maliyeti ise 38.585 dolar olarak hesaplanıyor.